Urfanatik TV olarak vatandaşlara yaşamayı en değerli kılan şey ne? Geriye dönüp baktığınızda 5 sene içinde neler öğrendiniz hayatınızdan diye sorduk. Bakalım ne tür cevaplar aldık.
Urfanatik Gazetesi muhabirleri olarak vatandaşlara farklı konularda mikrofonlarımızı uzatmaya devam ediyoruz.
Bize bir gününüzü anlatır mısınız? Gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Günümüz
Son olarak vatandaşlarımıza yaşamayı en değerli kılan şey nedir? Geriye dönüp baktığınızda 5 sene içinde neler öğrendiniz hayattan sorularını yönelttik.
Planlar yapan bir kişi misiniz yoksa hayatı anı yaşayan bir kişi misiniz?
Planlarımızı
Vatandaşların bazıları ileriye dönük planlarının olduğunu ve yaşamayı en değerli kılan şeyin aileleri olduğunu ifade ederken, kimi vatandaşlar ileriye dönük değil de anı yaşadıklarını, hayatı değerli kılan şeylerin ise namaz ve ibadet olduğunu söyledi.
Normalde iyi geçiriyoruz. Vallahi şimdilik ben emekliyim. Bir şey yapmıyorum. Yo, ileri dönük bir insanım. Vallahi hayat bize her şeyi öğretti yani. Ne diyeyim ben.
Eski günlerde sabah işe, akşam eve giderdik, çoluk çocuğun işine. Şu anda öyle bir gelirimiz, giderimiz olmadığı için hiç boşu boş öylesine akşama kadar geziyoruz abla. Yani iktidarın üstüne olsun, her şeyin üstünde. Bütün Suriyeliler gelip bütün işimizi de elimizde aldılar. Ben çalışıyordum 20'ye 400 TL. Şu anda 200 milyona çoluk çocuğu 3 tane öğrenci liseye giden çocuklarımı okutamıyorum. Yani ek işten gece bile hurdaya çıkıyor. Şu anda AK Parti'nin üstüne söyleyeyim abla. Kazancım şu anda az bir şey daha varsa ben ona borçluyum. Başka bir şey de demiyorum kardeşim benim. Belki anlıdır abla. Bir an. Ezilmeyi öğrendik abla. Şu anda onu söylemek istiyorum. Başka da bir şey yok. Çocukları ve özgürlük de benim bacım.
Bahçelere bakıyoruz, hayvanla uğraşıyoruz biz. Yani geçimimizi öyle geçiriyoruz biz. Vallahi hayattan sevdiğimiz insanlar tarafından darbe yedik. Sadece ben onu biliyorum. Başka bir şey de bilmiyorum. İleride yaşamayı şey yapıyorum ben. Vallahi hayat sadece bana ezilmeyi öğretti. Hiçbir şey öğretmedi.
Yemek yemeyi çok severim. Tamam, o zaman güzel bir yerde.